Yumrukluçetmi Özgören Köyü, Balıkesir ili Bigadiç ilçesinde kurulu olan yüz yirmi haneli dokuz yüz nüfuslu Alevi Çepni köyüdür. Balıkesir bölgesinde otuz beşe yakın Çepni Alevi köyü bulunmaktadır. Çepniler Anadolu'ya geldiklerinde İç Anadolu bölgesinde özellikle Sivas, Gaziantep, Adıyaman bölgelerinde konar göçer olarak yaşamaktaydılar. Ee, ekonomik olarak ise hayvancılık yapmaktaydılar. Çepniler bin yedi yüz yıllarında Osmanlı'nın bazı savaşlara çağrılarına olumsuz cevaplar vermeleri nedeniyle Osmanlı tarafından sürgüne tabi tutulmuştur ve Suriye bölgesi, Suriye'de Rakka bölgesine gönderilmişlerdir. Bu bölge hayvancılık yapmak açısından olumsuz olduğu için ise burada duramamışlar, Batı Anadolu'ya doğru yerlerinden ayrılmışlardır. Kantemirli Çepnesi Balıkesir bölgesine gelen Çepnilerdir. Balıkesir bölgesinde ise yine konar göçer bir şekilde yaşamakta ve hayvancılık yapmaktaydılar. Osmanlı'nın bin sekiz yüz yıllarının sonlarına doğru iskan ve vergi politikaları nedeniyle Çepnileri ve Yörükleri zorunlu iskana tabi tutmaları nedeniyle çadırları bırakıp yerleşik hayata geçmişlerdir. Ancak bu yerleşik hayata geçiş aşamasında Çepnilerin hayvancılık yapması yerleşik hayata uygun olmadığı için diren, bu konuda direnmişlerdir. Çepniler özellikle Yörük köyleri ile birlikte bu zorunlu iskandan dolayı dağlık bölgelerde iskan edilmişlerdir. bin sekiz yüz altmış üç yılında Bursa Valisi Ahmet Vefik Paşa e, zorunlu iskanı gerçekleştiren validir. E, bu e, dönemde ise e, yapılan kayıtlarda otuz beşe yakın Çepni köyü bulunmaktaydı. Çepni e, oymakları ise Balıkesir bölgesinde e, Eyne Hocalı, e, Yalın Ayaklar, Karalar, İlyaslar, Evci, Avanlar, Nusratlı olarak bulunmaktadır. Çepniler daha sonra yerleşik hayatta ise hayvancılık ve tarımla uğraşmaktaydılar. Ancak zorunlu iskan nedeniyle dağlık bölgelerde bulunmak, bulunmuşlardır. Bu nedenle de tarım arazileri bulunmamaktaydı. Kırsal bölgelerdeydi. Bu dönem, bu nedenle de ekonomik olarak büyük bir e, gerileme olmuştur ve fakirleşmişlerdir. Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ise Çepniler yoksullaşmayı ya neden yoksullaşmışlardır.